Merhabalar, ben Resul Dal. İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Makine Programı'nda öğretim görevlisiyim. Sizlere kısaca makineleşmeden ve makine programımızın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Makine ve makineleşme bir ihtiyacın meyvesidir. Eski çağlarda insanoğlu çeşitli savaş aletleri ve temel ihtiyaçlara hizmet verecek olan aletler imal etmişlerdir. İşte bunlar makineye geçişin ilk adımlarıdır. Zamanla nüfusun artması, coğrafi keşiflerin yapılması ve dolayısıyla sanayi inkılabının devreye girmesiyle makineleşme büyük bir ivme kazanmıştır. Bindiğimiz araba, uçak gibi araçlar, evlerimizde kullandığımız fırın, çamaşır makinesi, buzdolabı gibi eşyalar, uzaya yollanan roket ve uydular, orduda, askeriyede ve savunmada kullanılan her türlü silah ve mühimmat makineye, makineleşmeye örnektir. Kısacası makine, insanlığın ihtiyacını sistematik olarak çözüme kavuşturan bir alandır. Makine programı yeterli düzeyde imalat ve malzeme bilgisine sahip, teknik resim çizebilen, çizilen teknik resmi okuyabilen, genel makine imalatı ile ilgili konularda teorik ve pratik bilgilere sahip, bir makine projesi hazırlayabilme bilgi ve becerisine sahip, işçi ile mühendis arasındaki yerini alacak, milli üretici duygusu olan teknik elemanların yetiştirilmesi amacıyla eğitim verir. Makine programından mezun olan arkadaşlarımız, kamu ve özel sektörlerde her türlü makine imalatında, bakım onarım birimlerinde, kalite kontrol birimlerinde ve makine imalatına hizmet veren teknik resimhanelerde tekniker sıfatı ile istihdam edilebilmektedir. Programımızın eğitim içeriği olarak öğrencilerimize teorik eğitim verilmesinin yanı sıra öğrendikleri teorik bilgileri uygulamaya aktarabilecekleri uygulama eğitimleri de verilmektedir. Bu eğitim iki yıllık ön lisans olarak toplam dört yarı yıldan oluşmaktadır. Birinci yarı yılda malzeme bilimi, fizik ve teknik resimin yoğunlukta olduğu bir eğitim verilmektedir. İkinci yarı yılda genel imal usulleri, bilgisayar destekli tasarım, makine elemanları ve hidrolik ağırlıklı bir eğitim verilmektedir. Üçüncü yarı yılda öğrencilerimizi sektöre biraz daha iyi hazırlayan derslerin verildiğini söyleyebiliriz. Bu dersler bilgisayar destekli imalat dersi ağırlıklı olmakla beraber birçok seçmeli ders verilmektedir. Bunlardan bazılarını sayacak olursak, bilgisayar destekli tasarım iki, mukavemet, makine tasarımı, robotiğe giriş, gaz ve tesisat teknolojisi, işletme yönetimi ve imalat kontrolü.
Dördüncü yarı yılda ise staj ve yetkinlik tamamlayacak olan seçmeli dersler yer almaktadır. Bu dersler de yine sektör ihtiyaçlarını karşılayacak olan eğitimler içermektedir. Öğrencilerimizin mezuniyet şartları arasında bir adet otuz günlük staj zorunluluğu bulunmaktadır. Okulumuzda staj koordinatörlüğü ve bölümlerimizin koordinasyonu ile sektörden stajyer öğrenci istekleri bize ulaşmakta ve bu talepler doğrultusunda öğrencilerimiz yönlendirilmektedir. Makine programından mezun olan öğrencilerimiz endüstri mühendisliği, enerji sistemleri mühendisliği, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği, imalat mühendisliği, makine mühendisliği, malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği, metalürji ve malzeme mühendisliği, nanoteknoloji mühendisliği, otomotiv mühendisliği ve uçak mühendisliği gibi dört yıllık programlara geçiş yapabilmektedirler. Bizler makine programı olarak tecrübe ve yetkinliklerimizle mezun adaylarımızı geleceğe en iyi şekilde hazırlıyoruz.